Bugün gene efendim sizi gene tek gördük. Gupse Hanım galiba evde.
E işte kadınlarımız çalışıyor.
Veya sette mi?
Topluma, memlekete ve dünyaya güzel şeyler bırakmak için harıl harıl çalışıyorlar. Benim sevgili eşim de onlardan biri. Şu an Çeşme'de bir dijital platform için bir çekimleri var. Hatta ben de oradan geldim. Bugün ve yarın bir takım işlerim var. Sonra döneceğim yanlarına ben de. Yani bir takım şeyler netleşince hep paylaşıyoruz sizinle. Seve seve paylaşırız. Şu anki tek görevim esasında evime e, babalık yapmak, kocama eşlik yapmak. Öyle bir mesai.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini fena sızlattı. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star T V ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Sangu'nun hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamer ve ailesinin yaptıkları artık Peri'nin hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.